yıl dönümüdür. Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay, Mehmet Emir Köroğlu'nun Instagram hesabında yaptığı canlı yayına katıldı. Gençlik politikaları hakkında soruları cevaplayan Demiralay, andımızı tekrar okutacaklarını vurguladı. Andımızı okutacağız. andımızı okutmazsak Türk gençliği, orada biliyorsunuz sayıklarımızı korumak, büyüklerimizi saymak diyoruz. Vatanımıza, varlığımızı armağan ediyoruz. Haliyle Andımızın olmadığı bir Türkiye'de yetişen gençlik doğruluğunu, dürüstlüğünü, çalışkanlığını kaybeder. Düğünü kaybeder. O yüzden andımızın yeniden yerine getirilmesini, liselerde, ilkokullarda, ilkokullarda okutulmasını savunuyoruz. Bunun için çok mücadeleler verdik. 2010 yılında kaldırıldığından beri andımız e, meydanları doldurduk. Milyonlarca insanımızda, Rus'ta, Anıtkabir'de, İstiklal Caddesi'nde e, andımızı okuduk. O yüzden andımızın... E, yeniden eskisi gibi Türk gençlerinin okuması gerektiğini, ne mutlu Türk'üm demekten korkmamamız gerektiğini, e, yurdumuz için ölmemiz gerektiğini, feda edebileceğimizi, canımızı e, hem gençlere hem insanımıza <laughs> yeniden öğretmemiz e, gerekiyor. Vatan Partisi'ne yönelik katılımlara dikkat çeken Öncü Gençlik Genel Başkanı, partiye her kesimden gençlerin katıldığını aktardı. Vatan Partisi bunları söyleyerek, bir takım partilerden değil de bütün partilerden insanları yine öncü gençlikte aynı şekilde gençlik kollarımızda aynı şekilde buluyor. O yüzden bizim çok yakın zamanda işte Güneydoğu ziyaretlerimizde Türkiye'de 150 yaşını üretim devrim kurultayı yaptık. Bu de gördük. Orada HDP'ye oy veren insanımız da vardı. CHP'ye oy veren insanımız da vardı. Ama hepsinin partilerinden koptuğunu, AK Parti'de insanımızda vardı. Partilerinin artık çözüm üretemediğini, sistemin artık çıkmazda olduğunu ve böyle gitmez dediğini duyuyoruz. Bunları onların ağzından duyuyoruz. Ve hepsi Vatan Partisi'nde geliyorlar, koşuyorlar, görevler oluyorlar O konuda diğer partilerden ayrılıyoruz. Her partiler partimize katılımlar oluyor. Demiralay, yurt dışına kaçma söyleminin batı merkezlerinden kışkırtılan bir söylem olduğunu ifade etti. Bunu dışarıdan bir göz olarak söylemiyorum. Gayet içinden de söylüyorum. Türkiye'de gençlerin yurt dışına kaçmak istediği gibi, Amerikan pasaportları almak istediği gibi, milyonlarca doktorumuzun yurt dışına Almanya'ya gitmek istediği gibi sorun görmüyoruz. Türkiye'deki milyonlarca genç vatanında üretmek, vatanında çalışmak, vatanına faydalı olmak, ülkesine faydalı olmak istiyor. Bu yurt dışına kıç, kaç, söylemi, yurt dışına gitme söylemi, bunun böyle bir popüler olduğu söylemi açıkçası batı merkezlerinden, emperyalist merkezlerden kışkırtılan bir safsata. Türk genci de biliyor, bütün dünyada da biliyor. Ee, Avrupa'da ne ekonomik anlamda, ne siyasal anlamda, ne özgürlükler, demokrasi anlamında, sağlık anlamında muazzam bir e, yapı yok, e, muazzam bir sistem yok. Amerika'da insanlar sokaklarda e, can veriyorlar ve Amerikan e, devleti buna bir çare bulamıyor. Uyuşturucudan, suçtan, batı merkezleri, batı başkentleri, buna Al Almanya'nın, Avrupa'nın birçok şehrine dahil edebiliyoruz. E, bir çürümenin içerisinde. Türkiye'de de böyle bir propaganda e, başlatılıyor.